Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, e, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kovalar, kova burcu olan <laughs> arkadaşlarım için kapattım. Evet, yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. İçinizde böyle nasıl bir şey var biliyor musunuz? Böyle sanki böyle bir parça kopmuş içinizden. Yani böyle bir e, sıkıntı yapıyorsunuz. Bazılarınız için şu durum olabilir. Küçük bir operasyon geçirebilirsiniz sevgili kovalar. Yani işte ya da aile bireylerinden birinin bir operasyonu olabilir, bir ameliyat durumu olabilir. Böyle bir durum var. Yani böyle bir o kadar sıkılmışsınız ki belki bu hani sizin de bir durumunuz olabilir. En sevdiğiniz bir, bir birinin de, yani sevdiğiniz insanın aile bireylerinden birinin sanki böyle üzülmüşsünüz ya da böyle bir şeye sıkıntı atlatmış olabilirsiniz veya e, çok kısa sürede böyle bir durum olabilir. E, bazı konularda böyle uyanmaya başlıyorsunuz açıkçası. E, yani kovalar genelde uyanıktır ama e, belki bu özel hayatınızda bir takım e, aksaklıklar oluyor veya işte böyle e, hayatınızdaki kişinin ya da eşinizin böyle e, ilgisizliği olabilir, işte e, ya da ne bileyim farklı davranıyor olabilir. E, belki de sizin ona karşı bir durumunuz var. Sanki böyle bir çift ve bu çift arasında bir uyanma var. Yani böyle bir ya bunda bir şey var, bunda bir şey var denilebilir yani. E, bu arada aile içinde bir takım e, şeyler var. Hani böyle aile içinde nifak tohumu sokan birileri var. Yani böyle gelip bir şeyleri anlatıyor. Doğru ya da yanlış. Yani e, o hiç fark etmez. Yani e, işte bak o senin için bu dedi, bunu dedi, bu bunu yaptı falan deyip böyle ya da işte aman sen niye buna böyle yapıyorsun? İşte boş ver gitsin falan böyle yanlış negatif anlamda dolduruşa dolduruşa getiren birisi var açıkçası. Bundan etkilenen birisi var yani. Burada aile içindeki bir takım şeyler varsa bunu birileri fitneliyor olabilir. Bu sıkıntılı durumları. Bu arada çocuğu olanlar için şunu söyleyebilirim. Çocuğunuzla ilgili, ergen bir çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bence dikkatli olmalısınız. Yani e, bu çocuk Yanlış bir şeye yola girebilir, yanlış arkadaşlıklar edinebilir, işte bir takım kötü alışkanlıklara doğru ilerleyebilir. Yani bu çocuk ya da işte bununla devamlı çatışıyor olabilirsiniz. Ee, burada bir problem var. Yani bu çocuğun ya ruhsal alanda pro- problemleri var ya işte anlaşılamadığını düşünüyor. Yani en kötüsü odur gerçekten ya. Anlaşılamamak gerçekten. Ee, sevgisiz belki büyümüş, ilgisiz büyümüş. Yani bu çocuk e, bir takım sorunlar yaşayacak. Yani olan da çocuğa olacak galiba. Ya bilmiyorum, böyle bir durumunuz varsa bence e, gözünüzü dört açın ve e, samimi bir şekilde ilgilenmeniz gerekiyorsa ilgilenin ya da fark edin. Far, yani hafif bir şeyler fark ediyor olabilirsiniz ya da fark etmiyor da olabilirsiniz, zaten ilgilenmiyorsunuz, hiç fark etmezsiniz de. Yani e, görüp de aa işte ne olacak işte önemsemediğiniz durum da olabilir bu. Buna dikkat edin. Yani çocuğunuz yoksa kuzeniniz olur, e, ne bileyim bir yetişkin bir biri. Bu ailesi tarafından birazcık böyle ilgisiz kalmış gibi geldi sanki bana. Ee, bir taraftan da böyle hani hele ki böyle dışarıda böyle kötü arkadaşlıklar, kötü çevre e, bunu fark ettiyse zaten yani bekleyenler var çakal gibi dışarıda e, gençleri e, bu, bu tarafa doğru e, duygusal bir çocuk bu çünkü. Yani böyle çok derdini anlatmayan, duygusal böyle birisi, bir genç. Buluğ çağında olabilir bu. Biraz daha hani e, işte ne bileyim genç yani küçük bir bebek değil bu. Bir e, erkeğin de bir rahatsızlığı olacak. E, bir erkek bir operasyon geçiriyor. A var bunda. Ya da bu bir bir şey atlatacak ya bir Allah korusun bir kaza mı, bir yani bir operasyon, yani bir bir ameliyattan çıkıp o şeyi de atlatabilir ya da bir kaza gibi bir şey durumu da olabilir. Sanki böyle yarım oturuyor vaziyette yani ya da bunu geçirmiş, işte çıkmış o ameliyattan ya da bir kaza geçirmiş gibi gördüm. Yani eğer böyle bir şey yaşanırsa da böyle atlatacağı, atlatacak bunu, yani böyle bir durum var önümüzdeki günlerde ya da böyle bir durum yaşamış olabilir. Ee, biriyle böyle karşılıklı konuşuyorsunuz ee, ama bu konuşmada sanki böyle ikiniz de e, hararetli konuşuyorsunuz. İkinizin de sıkıntısı var ya da e, onunla birebir bir sıkıntı olabilir ikinizin arasında ya da bir, bir sorunu, ama bayağı bir sıkıntı var ya ikinizde de. Niye böyle? Ya işte Paylaşılamayan bir şey var ya, işte başka bir konuyu konuşuyorsunuz ama ikinizi de ilgilendiriyor o konuda. Konu, <laughs> konuda. İkinizi de ilgilendiriyor. İşte başka birini konuşuyorsanız bu konuşulan kişi ikinizi de ilgilendiriyor ya da ikinize de zarar vermiş veya işte neyse bu sıkıntı var burada konuşmada. Ee, okul hayatı olan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Sanki böyle bir e, okul hayatıyla ilgili bir e, problem mi var ya da işte istenilen yere mi gidilemiyor ya da işte okul okulla ilgili e, işte e, bazılarınız belki ben okumayacağım falan mı diyor. Yani o yaşta olanlar için söylüyorum. Yani başka bir şeye istiyor. Yani aranızda bazı eğitim görecek arkadaşlar ya da eğitime devam eden arkadaşlar ya ben okumak istemiyorum falan da diyebilir. Yani sanki okul hayatı ile ilgili bir takım sorunlar var. İlla bu hani okumamak da olmayabilir. Dediğim gibi işte istediği bir yer olmayabilir, istediği bir okul olmayabilir. Orada birazcık problem varmış gibi duruyor. Güzel bir kapı açılacak hayatınızda. Ya burada da var. Sağlıkla ilgili bir takım problemler var. Ya sizin ya da aile bireylerinden biri ve bir operasyon durumu olabilir dediğim gibi. Ee, hanenize uzun yoldan birisi geliyor. Ee, hani belki bu bir takım hani ziyaretler olabilir. Ee, böyle bir durum var sanki. Biriyle karşılıklı konuşma yapacaksınız. Böyle ayaküstü. E, şu da olabilir. Hani illa ki hani ayak, ayakta böyle dışarıda bir konuşma olmayabilir. E, bir ikiniz de yol, ayrı yollardan geleceksiniz. Yani belki siz, belki o biraz daha uzakta işte bir yerde buluşup bir görüşme yapacaksınız. Temiz bir şey. Ama böyle e, hayır böyle ferahta ikiniz de böyle aslında e, netsiniz ya da ikiniz de özel bir şeyse bunu seviyorsunuz birbirinizi ama aşağıya altı aldığınız bir sıkıntı var. Yani ya da bir sıkıntılı dönemi atlatıp güzel bir konuşma yapacaksınız. Bir de sanki böyle bir şey var. Hani e, devam et devam edeceksek edelim, değilse bitsin falan, bu durum da olabilir. Ama ikinizi ilgilendiren bir konuda e, bir araba çıkmış. Sanki böyle e, bu kişi belki arabayla geliyor, siz belki arabayla gidiyorsunuz. Araba var. Ee, hani belki arabayla bir yolculuk yapacaksınız bu kişiyle. Hani biraz gidelim, uzaklaşalım gibi bir durum olabilir. Belki eşinizle böyle bir durum var. Çünkü bunlar bir kadın bir erkek çift gibi gördüm ben bunu. Ee, Destekleneceksiniz. Bu arada parasal anlamda sıkıntılarınız var. Çünkü aşırı harcamalarda bulunuyor olabilirsiniz ya da bulunabilirsiniz. Buna dikkat edin. Gerçekten para çıkışları var. Böyle iyi paralar e, harcamışsınız ya da harcayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Çünkü bu konuda bir sıkışıklık yaşayabilirsiniz sonraki günlerde. Ya şu dönem mesela size de şunu söyleyebilirim. Böyle e, evinizin içinde bazı değişiklikler yapabilirsiniz. İşte bu eşya ay artık eskidi, bunu değiştireyim ya da işte bunun modası geçti, bunu değiştireyim. Ya da kıyafetlerinizle ilgili ne bileyim, aa işte bunu artık giymiyorum ya, böyle sanki elinizden bir şeyler çıkarıyorsunuz. Belki o çıkardıklarınızın yerine yeni bir, bir şeyler alacaksınız. Ama bu, bunu yaparken de böyle gereksiz, hani ihtiyacınız olmayan bir şeylere sahip olmaya çalışmayın bence. Çünkü sonra rahatsız olabilirsiniz. Sonra tekrar ay işte bunu niye aldım, pişman oldum falan da diyebilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir de e, bir kadınla bir tartışmanız olabilir. Yani e, bu hani demin dediğim biriyle konuşuyorsunuz ya, bu değil. O, o zaten orada bir sıkıntı varmış. Şimdi sanki orası halloluyor ama bu başka bir kadınla bir sıkıntınız var, bir tartışmanız var. E, bu sanki böyle şey, kardeş, a, abla, işte anne, sanki böyle öyle bir kadın. Yani aile bireylerini ilgilendiren bir yakın akrabanız da olabilir. Bir kadınla bir tartışma yaşayabilirsiniz bu dönemde sevgili kovalar. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için. E, harcamalarınıza dikkat edin. Yani gereksiz şeyleri alıp sonra onları da elden çıkarabilirsiniz sevgili kovalar. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.